Üniversite tercih günleri geldi çattı. Ben de Özge'yi koluma taktım. 25. yılını kutlamaya hazırlanan İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni keşfe çıktık. Şehrin merkezinde 3 kampüsü olan üniversiteyi gezmeye Sütlüce kampüsünden başladık. Badminton sahasını göz ucuyla süzerken Özge'ye tam karşımızdaki kulüp odalarını gösterdim. 60 kulübü varmış ve yılda 200'den fazla etkinlik yapıyorlarmış. Yani okul zamanı neredeyse her gün bir etkinlik varmış. Ardından Sadabat Bahçesi'ne çıktık. Manzara muhteşemdi. Hem satranç oynadık hem de yürüyüş yaparak güneşin tadını çıkardık. Sinema ve küçük etkinlik salonunda biraz soluklanırken üniversitenin 6 fakültesinde 28 bölümü ve bir meslek yüksekokulu olduğunu anlattım. Özge, YKS'de ilk yüze girenlere 25.000 TL aylık burs verildiğini duyunca yeniden sınava girme kararı aldı. 3000 metrekare olduğunu öğrendiğim kütüphaneye girdiğimizde ise resmen büyülendik. O kadar çok fazla kaynak vardı ki kitapların arasında kaybolduk desem yeridir. Sonra birden avukatlık hayalimiz geldi aklımıza. Hadi cübbe giyelim dedik ve soluğu mahkeme salonunda aldık. Özge tokmağı görünce avukatlıktan vazgeçip hakim olmaya karar verdi. Sütlüce'nin ardından ikinci durağımız İngilizce Hazırlık Okulu'nun olduğu ve lisansüstü eğitimlerin verildiği Eminönü kampüsü oldu. Tüm kampüsler gibi Eminönü'ne ulaşım da çok rahat. Tramvay önünden geçiyor, otobüs yanından kalkıyor, vapur önüne yanaşıyor, metro balkonun karşısından süzülüyor. Bayıldık resmen. İstanbul Ticaret Odası'nın tarihi binası olan Eminönü kampüsünde üniversitenin tüm öğrencilere zorunlu stajın yanı sıra gönüllü staj imkanı sunduğunu da öğrendik. Özge bu bilgiye mest oldu. Düşünsene, sigorta derdin yok. Sen istediğin yerde istediğin kadar staj yapıyorsun. Stajları da kariyer merkezi ayarlıyor. Kampüsün manzarası zaten dillere destan. Bir ara eski okul anılarımız canlandı. Dersliğe girip uzun uzun sohbet ettik. Gıcır gıcır koltukları, kocaman LED ekranı olan konferans salonunu da dolaştıktan sonra öğrencilerin tanıtım günlerinde sergilenen eserlerini inceledik. Drone tasarımı muhteşemdi. Son durağımızsa Küçükyalı kampüsü oldu. Mühendislik öğrencilerinin yaptığı arabaya hayran kaldık. Burada da gözlerimizi alamadığımız bir manzara vardı. Özge'nin ilgisi olduğu için ona dokuma atölyelerini gezdirdim. Tercih yapmadan önce mutlaka uğrayın.